Kral Tutankhamun'un Altın Lahit Mezarı, bir efsanenin ötesinde. Kral Tutankhamun, Antik Mısır'ın en gizemli ve ilgi çekici figürlerinden biridir. Özellikle altın lahitiyle meşhur olan mezarı, yüzyıllardır hem bilim insanlarını hem de maceraperestleri büyülemektedir. Neden bu kadar özel? Tamamen bozulmamış bir hazine, diğer birçok firavunun mezarının yağmalanmış olması, Tutankhamun'un mezarını eşsiz kılar. Bu sayede firavunun günlük yaşamı, dini inançları ve ölüm sonrası hayata bakışı hakkında detaylı bilgiler elde edilmiştir. Altın zenginliği, mezarın en dikkat çekici özelliği, şüphesiz firavunun mumyasını içinde barındıran altın lahittir. Bu lahit, Antik Mısır'ın altın işçiliğindeki ustalığının en çarpıcı örneklerinden biridir. Altın sadece lahitte değil, mezarın her köşesinde, maskelerde, mobilyalarda ve süs eşyalarında kullanılmıştır. Bu durum, firavunların ölüme hazırlanırken maddi zenginliklere verdikleri önemi gösterir. Firavunların laneti, efsanesi, mezarın keşfinden sonra bazı ekip üyelerinin ölümü, Firavunların laneti, efsanesini doğurmuştur. Ancak bu iddiaları destekleyen bilimsel bir kanıt bulunmamaktadır. Bu efsane, mezarın etrafında oluşan gizemli atmosferi daha da artırmış ve popüler kültürde geniş yankı bulmuştur. Bu efsane, aslında insanların bilinmeyen ve gizemli olana karşı duydukları merakın bir yansımasıdır. Mezardan çıkanlar, bir hazine deposu. Tutankhamun'un mezarı, adeta bir zaman kapsülüdür. İçerisinden çıkarılan binlerce eşya, Antik Mısır yaşamına dair eşsiz bilgiler sunar. Altın maske, Firavun'un yüzünü örten bu maske, dünyanın en tanınmış arkeolojik buluntularından biridir. Altının yanı sıra değerli taşlarla süslenen maske, Firavun'un ilahi statüsünü vurgular. Bu maskenin detaylı işçiliği ve üzerindeki semboller, Mısır sanatının karmaşıklığı ve derinliğini gösterir. Günlük eşyalar, mezardan çıkarılan günlük eşyalar, Firavun'un hayatının ne kadar lüks ve konforlu olduğunu gösterir. Altın yemek takımları, mücevherler, kozmetik kutuları ve hatta oyun tahtaları gibi eşyalar, o dönemin yaşam tarzı hakkında önemli ipuçları sunar. Bu eşyaların üzerindeki hiyeroglif yazılar ise, Mısır dilinin ve yazısının nasıl geliştiğine dair bilgiler sağlar. Sanatsal eserler, duvar resimleri, heykeller ve süslemeler, Antik Mısır sanatının ihtişamını gözler önüne serer. Bu eserler, Mısırlıların ölüm sonrası hayata inançlarını ve kozmolojik görüşlerini yansıtır. Özellikle duvar resimlerindeki sahneler, Mısır mitolojisi ve dini ritüelleri hakkında önemli bilgiler verir. Mezarın önemi ve geleceği. Bilimsel çalışmalar, Tutankhamun mezarı, Mısır bilimciler için bir hazine niteliğindedir. Mumyanın DNA analizi, mezardaki eşyaların incelenmesi gibi çalışmalar, Antik Mısır hakkında yeni bilgiler ortaya çıkarmaktadır.
Örneğin, Firavun'un ölüm nedeni, ailesi ve yaşadığı dönem hakkında daha derinlemesine araştırmalar yapılmaktadır. Son yıllarda yapılan DNA analizleri, Tutankhamun'un ailesi ve akrabaları hakkında yeni bilgiler sunmuştur. Kültürel miras: Mezar, Mısır'ın kültürel mirasının en önemli parçalarından biridir. Dünyanın dört bir yanından gelen turistleri çekerek, Mısır ekonomisine de katkı sağlar. Aynı zamanda, Antik Mısır'a olan ilgiyi artırarak, bu kadim uygarlığın korunmasına ve tanıtılmasına önemli katkılar sağlar. Mısır Müzesi'nde sergilenen Tutankhamun hazineleri, her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Gizemler ve gelecek araştırmalar: Mezarın içinde hala çözülmemiş birçok gizem bulunmaktadır. Radar taramaları, mezarın içinde henüz keşfedilmemiş odalar olabileceğini göstermektedir. Bu odaların bulunması, Antik Mısır hakkında yeni bilgiler ortaya çıkarabilir ve yeni bir heyecan dalgası yaratabilir. Ayrıca, Firavun'un ölüm nedeni ve ailesi hakkında daha fazla bilgi edinmek için yeni teknolojilerle yapılan araştırmalar da devam etmektedir. Yapay zeka ve 3D tarama teknolojileri, mezardaki eşyaların daha detaylı incelenmesine ve yeni keşiflere olanak sağlamaktadır. Sonuç olarak, Kral Tutankhamun'un Altın Lahit Mezarı, sadece bir mezar değil, aynı zamanda Antik Mısır'ın zengin kültürünü ve tarihini anlamak için eşsiz bir fırsattır. Bu mezar, yüzyıllar boyunca insanların ilgisini çekmeye devam edecek ve yeni keşiflere kapı aralayacaktır. Tutankhamun'un mezarı, sadece bir arkeolojik buluntu değil, aynı zamanda insanlığın merakını ve keşfetme isteğini simgeler. Özetle, Tutankhamun'un mezarı, bozulmamış hali, altın zenginliği, firavunların laneti, efsanesi ve içindeki sayısız hazine ile hem bilimsel hem de kültürel açıdan büyük önem taşır. Bu mezar, Antik Mısır hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyen herkes için bir ilham kaynağı olmaya devam edecektir.